Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Akif ve Reaction Chamber'da hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir video tepki vereceğim. Bu hem videodur hem çok insanlar için bir haberdir. Pakistan biliyorsunuz Türkiye Pakistan'a ve Azerbaycan'a Akıncı TİHA drone veriyordu. Yani satın alıyorduk biz ve Azerbaycan sizlerden. Ve bunun konuşması çok zamanlardan oluyordu. Ama biz yani Pakistani olarak ben Pakistan Hava Kuvvetleri'nin elinde Akıncı TİHA görmedim. Bayraktar gördük. Yani bir ay evvel biz tatbikat yaptık. Bunun için bizim Burak drone ve bayraktar vardı ama Akıncı yoktu. Şimdi ilk eğitim alan Azerbaycani ve Pakistani yani pilotlar, drone uçuran pilotlar eğitimi aldı Baykar yerinde Türkiye'de ve tamamlandı her şey elektronik olarak füzeler, silahlar nasıl yani iyi yapacak, yani her şey TİHA sınırında yani drone nasıl uçacaklar her şey öğrendiler. Türkiye öğrettiler sağ olsunlar. Şimdi ilk eğitim tamamlandı. Bu videodur. Görelim bakalım neler yaptı, nasıl yaptılar ve kim kimler vardı. Bu videoyu ben çok beğeneceğim. Yani ben şimdiden söylüyorum. Umarım siz de beğeneceksiniz. Yorumlar yapın, daha çok linkler atın ve sevdiğiniz videoları bize gönderin. Biz tepki vereceğiz. Gidelim bu videoya tepki verelim. Ve başlıyoruz. Tamam. Tekno savunma.
Milli İHA Akıncı Azerbaycan ve Pakistan görevlerine hazırlanıyor.
Wow.
Baykar tarafından Bayraktar Akıncı Operatörlüğü eğitimi verilen Türk, Azerbaycanlı ve Pakistanlı kursiyerler eğitimlerini başarıyla tamamlayarak mezun oldu.
Maşallah.
Akıncı projesi kapsamında Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar Akıncı taarruzi insansız hava aracı sahada kullanacak ekiplerin eğitimi başarıyla devam ediyor. Akıncı 6. eğitim dönemi kapsamında Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan güvenlik güçlerinde Bayraktar Akıncı taarruzi insansız hava aracını kullanmak üzere pilot, faydalı yük operatörü, mekanik ve motor teknisyeni, elektronik ve yer kontrol istasyon operatörü, silah operatörü olarak görev yapacak toplam 110 kursiyer eğitimlerini tamamladı.
Maşallah ya. Helal olsun Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan Hava Kuvvetleri ve sağ olsun Türkiye, sağ olsun Baykar ki bize böyle bir müthiş bir silah, müthiş bir insansız hava araç verdiniz. Tabii ki biz bunu kullanacağız. Kendi savunma için kullanacağız ve elinden gelen her şeyi yapacağız ve çok mutluyum ki Azerbaycani ve Pakistani team Her şey öğrendi, eğitim aldı. Motor olarak, silah olarak her şeyi öğrendi. Çok mutluyum. Azerbaycan'a da hayırlı olsun, hayırlısı olsun. Pakistan'a da hayırlısı olsun.
Tekirdağ Çorlu'da bulunan Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde yapılan mezuniyet törenine katılan Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, törende yaptığı konuşmada, üç toplumun güçlü manevi bağı ile kardeşliğine değinerek, ifa edilecek görevlerde ahlak, adalet ve doğru yoldan ayrılmamaya vurgu yaptı.
Ben çok mutluyum.
Baykar, yaklaşık 20 yıl önce insansız hava araçları geliştirmeye başladığı ilk andan bugüne kadar toplam gelirinin %75'ini ihracattan kazandı.
Maşallah.
2021 yılında Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından savunma ve havacılık sektörlerinde ihracat lideri olduğu tescillenen Baykar, 2022 yılında ise gelirinin %98'ini ihracattan elde etti.
Wow.
Güvenlik güçlerinin envanterine girdiği günden itibaren aktif bir şekilde operasyonel olarak kullanılan Bayraktar Akıncı için şimdiye kadar 4 ülkeyle ihracat sözleşmesi imzalandı.
4 ülke.
Akıncı ile ilgilenen birçok ülke ile görüşmeler devam ediyor. Milli olarak geliştirilen tüm mühimmatları kullanabilecek olan Akıncı'ya farklı mühimmatların entegrasyon çalışmaları devam ediyor.
Tamam. Yani bu Akinci çok silah taşıyabilecek bir uçaktır. Büyüktür. Füzeler, bombalar alabilir. Yani başka küçük dronlardan bu büyük bir drone'dur. Tabii ki bir de yani tabii ki bunun sistemi olarak bütün dünya çok sevdi bunu. Bu yüzden çok ülkeler bunu almak istiyor, satın almak istiyor ama sağ olsun Türkiye ilk olarak Azerbaycan ve Pakistan'a verdiler. Biz de çok mutluyuz. Anka var. Biz de fabrikası kuracak Anka drone. Bayraktar da biz kullanmaya başladık. Akinci de gelecek. İnşallah sırası Kızılelma'ya da gelecek ve TFX Pakistan ve Türkiye arasında birlik bir savaş uçak. Bunu da yapacağız. Ne güzel ya. Çok güzel görünüyor. Bizde de var artık. Ne güzel ya. Çok sevdim bu video. Mutlu. Yani ben 2-3 güne, 3 gün evvel bu haber aldım ki yani bir fotoğraf vardı orada, Pakistani pilot Akinci kontrol ediyordu. Ben de dedim ki ya bu Akinci Pakistan'da yok. Çünkü benim babam Pakistan Hava Kuvvetlerinden ve biz yani benim hayatım 15 ya da 16 yıl Pakistan Hava Kuvvetleri'nin komutanlığı da yaşadım. Bu yüzden oradan çok şeyler biliyorum. Burada yoktu. Sonra bir arkadaşım söyledi ki Pakistan'dan tim Türkiye'ye gitti. Orada eğitim alıyorlar. Ve çok yakında Malir şehrinde Pakistan Hava Kuvvetleri'nin bir komutanlığı var. Orada dronlar gidecekler. Çok mutluyuz, çok bekliyoruz bunu. Bütün dünyaya göstereceğiz inşallah. Düşmanlarımız için korku, mazlumlar için umut olacağız birlikte inşallah. Ve Pakistan, Türkiye, Azerbaycan arasında öyle birlik olmak, öyle kardeş olmak, öyle arkadaşlık, ben çok seviyorum bunu. Ve tabii ki bir olursak güçlü oluyoruz. Birlikte güçlüyüz biz. Çok sevdim bu videoyu. Umarım siz de beğendiniz. Daha fazla çok güzel videolara tepki vereceğim. O güne kadar selamun aleyküm. Allah hafız.